Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl arkadaşlar Zula indirilir onu göstereceğiz. Şimdi ilk önce Zula yazıyorsunuz. Ay. Zula yazıyorsunuz. Sonra buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Böyle böyle dönecek. Bunu kapatıyorum. Arkadaşlar buradan hemen indir tıklıyorsunuz. İndiriyorsunuz. Setup'ta kuracağınız. Sonra arkadaşlar sonra yüklenecek. Şimdi size hesabınızı nasıl yapacağımı onu gösteriyorum. Evet, buna giriyoruz. Evet, buradan bir tane hesap kuruyorum. Şimdi böyle bir tane hesap kurduk. Siz istediğiniz hesabın şifresini yapayım. Ben denemelik olduğu için buradan da indirebilirsiniz arkadaşlar. Böyle geldi hesabımız. Böyle. Ve arkadaşlar Zula'mız geldi. Arkadaşlar durun. Ben Zula'yı açıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Açıldı oyunumuz. Bugün hediye size verecek. Ben bir tane hesabıma girmiştim. Sonra hemen buradan şimdi ulan da gelelim. Buradan hangisine gelelim? Gel gel. Nereye gidelim? Bunu alalım. Bunu da nereye koyak? Dördü koyak. Tamam. Şimdi bir maça girelim. Bak abi. Bak. Arkadaşlar abone olun, like atın. Lütfen. Dün video atmıştım. Kimse like atmamış. Abone olmamış. Lütfen olun arkadaşlar. Bir de bildirimleri açın. Bu videolar gelecek.
Oğlum abone vermeyin lan. Oha. Oha oha oha. Bir kilo alamadık. Bir kilo alamadık arkadaşlar. Ay evet. Dur lan. Fare nerede? Hah. Kardeşim bunu şöyle yapsana. Hah. Dakikayı görmem lazım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada son videomuza like atıp abone olun. Buna da like atıp abone olun. Burada adam var kardeşim. Bak ölecek. Bak ne dedim. Öleceksin kardeşim sen. Şimdi. Hayır ya, öldüm ya. Üf. Dersin dersin la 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 la. Dersin dersin la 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 la. Oğlum sıkmadı ha. Sıkmadı. Le le la da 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 da. Şunu böyle yapayım. Evet, sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Tamam. Sesim geliyor. Bak ya nasıl yaptım? Nasıl yaptım abi? Evet. Evet, sesim geliyor. Dersin dersin le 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 le. Ya Allah'ım. Kardeşim. Lan sıkmadı. Sıkmadı ya. Sıkmadı. Niye sıkmadı? Bu arada arkadaşlar, Neymar attığım o videoyu da izleyin arkadaşlar. Beni mutlu edersiniz. Nasıl canlı yayın çekilir onu da izleyin arkadaşlar. Kardeşim nasıl beni orada gördün? Evet. Tamam. Dersin. Ya ne oldu ya? Oyuna bak ya. Bakayım. Oğlum. Oğlum ya. 3 kilo aldık, öldük ya. Ya arkadan bıçaklama nedir ya? Arkıcı. Arkadaşlar.